Biz bir araştırma yaptık. Üyelerimiz sadece bize oy vermeyen 5 kişiyi ikna ederse biz Allah'ın izniyle Gebze'de ipi göğüsledik. Bunun müjdesini verelim size. Biz hayırla yarış için bu yola çıktık. Görüyorsunuz her yerde yeni Türkiye, yeni Kocaeli, yeni Gebze diye sloganlar var. Hiçbir yerde yeni Türkiye yok. Yeni Gebze yok. Yeni Darıca yok. 1000 yıllık bu milletin tarihi var ve bu millet var oldu. Bugünden sonra da var olacak. Ama bu millet bu farklı zarureti emeklilerin kahvede bir bardak çay içememesini hak etmiyor. Bu milletin emektarı ve hizmetkarı olacağız Allah'ın izniyle.